Seminar on Water, Health and Illnesses, Doctor Choi, a medical practitioner at the Seoul National Medical University, confirmed that the effects of alkaline water were both a scientific fact as well as a medical fact.
Seul Tıp Fakültesi'nde yapılan seminerlerde Doktor Choi, antioksidan alkali suyun tıbbi etkilerini bilimsel olarak kanıtlamıştır.
Observing fifteen patients, comprising ten men and five women, who were suffering from constipation for more than a year, results showed that the symptoms of constipation were alleviated by drinking alkaline water for a period of one to two weeks.
Kronik kabızlıktan şikayetçi olan on erkek ve beş kadın hasta üzerinde bir yılı aşkın süre yapılan gözlemlerde, kabızlık semptomlarının antioksidan alkali suyun bir ila iki hafta süresince içilmesiyle hafiflediği, hastaların dikkate değer düzeyde iyileştiği görülmüştür.
Twelve out of fifteen patients recovered remarkably well after this period. So, Doctor Choi concluded that there was a remarkable improvement after drinking alkaline water, and all the patients who were taking alkaline water were becoming more alert.
Bilindiği gibi kalın bağırsaktan salgılanan yağlı artıklar boşaltıma yardımcı olurlar.
This is true because lubricating waste secreted at the walls of the large intestine helps excretion become a lot easier.
Yüksek oranda asidik artık birikimi sebebiyle kalın bağırsakta kan dolaşımı yeterli olamaz. Bunun sonucunda bağırsaklarda yağlı madde katmanı oluşamaz ve kabızlık yaşanır.
If there is bad blood circulation in the large intestine due to a large amount of acidic waste, then constipation occurs because there is a lack of lubricating substances.
Antioksidan alkali su bu konuda çok etkin görev yapabilir.